Şeye bir düğüm atıyorsun değil mi? Çeliklere bir düğüm atıyorsun.
Aynen. Aynen yuvarlatıyorsun. İçinden geçiriyorum, üstüne bağlıyorum. O çelikten de çok kalın senin. Ananı sikeyim. Aldım ama. Ucu açık istersin.
Oley.
Ufak daha çok küçük balıklar ya. Evet arkadaşlar, bir tane daha geldi. Devam ediyoruz ama. Balık daha canlı ya. Şuna bakın arkadaşlar, ne yapmış yemi. Palamut. Ananı. Arka havuzluktan kaçtı. Havuzun içine girdi de. <laughs> Havuzluktan kaçtı.
Neydi, lüfer mi?
He?
Lüfer mi?
Palamut. Evet arkadaşlar, bir palamut daha geliyor.
Ee, Oraya beş varmış.
Aynen abi.
Değil mi? Oraya beş var.
Güzel balık kanka.
Aynen öyle abi. Şöyle bir palamudumuz daha geldi arkadaşlar. Sevdim balıklar. Seviyoruz. Lüferimizi aldık, palamudumuzu aldık, orkinosumuzu kaçırdık. Gayet güzel, keyifli bir gün geçiriyoruz. Hadi devam edelim. Tamam hocam, görüşmek üzere.
Sabahtan beri metotlar denedim, metotlar denedim.
Var var ya. Hadi bebe.
Oo lüfer. En sonunda lüferi aldım ya.
Helal olsun.
Ama ne dedim? Eski metoduma döneceğim dedim değil mi?
Eski metoduna döndün.
Sabahtan beri ne yapıyorum? Gırgır geçiyorum. Oynuyorum ya. Bir tane vuruş almadım hiç. İlk defa vuruş aldım, balığı da tekneye aldım. Rast gelsin.
Balık da güzelmiş ana ha.
Vallahi ya. Rast gelsin bakalım.
Şu balığı bir göster bakalım, rast gelsin değil mi? Balığı bir göster, balığı bir görelim.
Ay anasına ya.
Dur sen iki tane bir tane daha aldım.
Ayakta görünüyor zaten. O balığı düşürme de. Hadi bakalım rast gelsin. Evet arkadaşlar, bir şey daha geliyor. Bu palamut büyük ihtimal.
Baba oğul peş peşe balık alıyoruz şu anda. Arada bir dakika geçmedi galiba.
Aynen. Şu balığı alsana artık ya dolaba.
Alacağım, alacağım. Şimdi alacağım o balığı. Yemimi atayım da alacaksın.
Palamut çok güzel.
Baba lüfer, oğul palamut.
Ben lüfer kotamı doldurdum ya. Palamut kotamı doldurayım ben.
He, şimdi bizden biliyorsun.
Bir palamut daha geldi arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet, bir palamut daha geliyor.
Oha yani nasıl dolaştık ya? Oha.
Dolaşmış mı?
Ya. Abi kaç metre var ya arada ya? İnanılacak bir şey mi?
Kurtul, kurtulmamıştır.
Abi inanılacak bir şey mi ya? Kaç metre var arada?
Akıntı var ya, bir de oraya bastı büyük ihtimal balık.
Nasıl fişekliyorlar onlar suyun dibinde var ya.
Aynen.
Palamut kadar canlı balık yoktur ha.
İşte tirsilere bunlar kaçırıyor.
He, anasını, anasını belliyorlar vallahi.
Bıraktım Latif. Aa, bir balık daha geldi arkadaşlar. Aa, o arada bayağı bir soğudu. Hemen döndük kamuflajları giyinmeye. Hadi devam ediyoruz. Gene oraya oraya geliyor la. Vallahi oraya oraya geliyor ha.
Akıntı o tarafta ya.
Yok la, lüfermiş bu. <laughs> Acaba palamut mu dedik? Lüfer geldi arkadaşlar. Avımızı yavaş yavaş bitireceğiz artık. Son atışlarımızı yapacağız. Ondan sonra yavaş yavaş yollanıp gideceğiz. Güzel bir gün geçirdik. Anam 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 anam. İlk defa bu kadar yakında gördüm ben bu hayvanı ya.
Ya bu ama konuşuyorduk ya.
Evet, videoyu başladığımız yere geri döndük arkadaşlar. Balıklarımızı aldık, çok güzel bir gün geçirdik. Gayet keyifli, gayet güzel. Şöyle de bir Gürkan abiye bir döndürelim. Abi günün nasıl geçti ya?
Çok güzeldi. Ellerinize sağlık. Ben çok mutluydum. Güzel bir av oldu. Akıntı vardı. Bir tek o sıkıntı vardı. Onun haricinde çok güzel bir av oldu ama.
Ay, gayet güzel balık vurdu ama.
Evet, vurdu balık vurdu.
Balık vurdu ama siz iki ihtiyar alamadınız.
Balık vurdu. Evet evet.
Nasıl olacak?
Vallahi ben şöyle söyleyeyim.
Bir bir berabere kaldınız değil mi siz?
Yok, iki bir galip.
Evet bir bir bir.
İki bir.
Yo bir bir.
Bir dakika.
Bir bir abi, ben bir tane tuttum. Bir tane palamut tuttum ben.
Hadi ya.
Bir tane kaçırdı.
He,
Suyun
Bir tane içeriye
ben
içinden kaçırdı.
alamadım.
bir tane lüfer tuttum.
Bir lüfer, bir palamut.
Evet, palamutçuyum.
Ama sistem denedim, sistemim, sistemim tutmadı.
Sen olmayacak sistemler deniyorsun. Ne diyeyim sana?
Sistemim tutmadı ama bir so bir sonrakinde.
Ne diyeyim, olmayacak sistemler deniyor. Evet, şöyle balıklarımızı da gösterelim.
Balık çok güzel çalıştı. Normalde güzel çalıştı ama öyle balık ki şu ince balıklar şundan daha inceler. Tirsinin boyu zaten bu kadar. Şöyle boyu var. Tirsiye basıyor. Tirsinin kuyruğunu koparamıyor. Koparamayınca da iğneyi oturtamıyorsunuz. Öyle kesemeyince balığı iğneye oturtamıyorsunuz. Ondan dolayı anca da bunlara kandırabildik. Palamut önemli değil. Palamut direkt basıyor da biz yoğunlukla lüfere çalıştık ama palamutu ben seviyorum. Çok kışlığa bayağı bir balık biriktirdim. Gayet güzel bir gün oldu. Evet arkadaşlar, böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen beğenip abone olmayı unutmayalım. Videoyu gerçekten beğeniyorsanız lütfen beğeni tuşuna basın ya. Lütfen <laughs> sizden isteğim o. Algoritmamızla biraz oynayalım. Bayağıdır çünkü video atmıyorduk. Şimdi altı yedi video elimde etti. Yavaş yavaş tık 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 onları atmaya başlayacağım. Hadi herkese rast gelsin dileyelim. Böyle güzel günlerin geçmesini istiyorsanız WhatsApp numaralarını aşağıda paylaşıyorum. Tüm malzeme bilgilerini çekinmeden WhatsApp'tan yazıp konuşabilirsiniz. Ben size tek tek cevap vermeye çalışıyorum arkadaşlar. YouTube'daki yorumlara pek fazla bakamıyorum ama WhatsApp'tan yazarsanız yardımcı olmaya çalışıyorum. Hadi herkese rast gelsin diyelim. Görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.